Herkese merhabalar, ben Villa Design'dan Ahmet. Bugün Kayseri'deyiz. Kayseri'ye bağlı Hisarcık ilçesindeyiz. Burada çok güzel peyzajıyla iki katlı, daha doğrusu içeriye girdiğinizde göreceksiniz. 1,5 kat üzerinde 112 metrekare 3+1 prefabrik evimiz var. Evimizin iç görselleriyle, detaylarıyla turumuza başlayalım. Şimdiden iyi seyirler. Hadi bakalım. Evet, şu an 112 metrekare 1,5 katlı evimizin veranda bölümündeyiz, balkon bölümündeyiz. Burası 12 metrekarelik bir alan. Burada balkon korkuluklarımız, ferforje demir balkon korkuluklarımızı uyguladık burada. Pencere detaylarımıza gelirsek oralarda da yine güvenlik amaçlı ferforje demir korkuluklarımız var. Pencerelerimiz standart beyaz PVC pencere yerine burada ahşap desenli altın ve çelik olarak tabir ettiğimiz PVC pencereler kullandık. Yine bir önceki projelerde de hatırlayacağınız üzere pencerelerimizde karolaj sistemimiz, yani camların arasında çıta detaylarını görüyorsunuz. Bunlar da prefabrik evimizin pencerelerinde şıklık ve modernize bir hava katmış oluyor. 1,5 katlı evimizin duvarlarında yine bizim klasikleşmiş olan previlla ahşap desenli ve topan malzemelerimizi kullandık. Hem alt katta hem üst katta. Boya seçiminde de yine müşterimizin zevkiyle antrasit gri olarak tabir ettiğimiz boya malzemelerini kullandık. Çatımız trapez yeşil galvaniz sac olarak kapamasını yapmış olduk. Evimizin şu anda veranda bölümünden çelik kapısıyla beraber evin iç bölümüne geçeceğiz. Burada direkt salon ve mutfak bölümüyle gezimizi devam ettireceğiz. Evet değerli takipçilerimiz, çelik kapımızdan içeriye girdiğimizde hemen salonumuzla karşılaşıyoruz. Salonumuz 28 metrekarelik bir alana sahip. Duvarlarımız standart prefabrik panellerinden yapılmış karkaslı pres panel şeklinde uygulanmıştır. Onun dışında tavan yüksekliğimizden biraz bahsetmek istiyorum. Tavan yüksekliğimiz bu projede 6 metreleri buluyor. Bunun sebebi de standart bir projeden ziyade daha özel bir proje olduğu için burada galeri boşluğu dediğimiz bir boşlukla bir uygulama yapıldı. İki katlı dışarıdan görünmesine rağmen binamız aslında 1,5 katlı bir proje. Hemen duvarlarımızın ve topant duvarlarımızın bitiminde üst bölgede tavan olarak tabir ettiğimiz yukarıya baktığımızda bu bölgede ahşap desenli betopan malzememizi görüyorsunuz. Projemize bu yükseklikle beraber, galeri boşluğuyla beraber ferahlık ve genişlik katıyor salon bölümünde.
Salon bölümümüzden ayrı olarak aslında bir kapı buraya konulmadı. Yine bir genişlik, ferahlık katmak amacıyla mutfak bölümüne geçiyoruz. Mutfak bölümümüzde 12 metrekarelik bir alana sahip. Gördüğünüz üzere gayet güzel ve kullanışlı bir alanda. Alt zeminimiz toplamda 88 metrekareye oturan bir zeminimiz var. Bu alt katımızda salon ve mutfağın dışında 2 adet de odamız var. Odalarımızın büyüklüğü ve görüntüsü nasıl? Onları da hep birlikte bakalım. Evet, şu anda evimizin çelik kapısının hemen sağ tarafında bulunan oda bölümlerindeyiz. Zemin kattayız şu anda. Zemin katımızdaki ilk odamız 12 metrekarelik görmüş olduğunuz bu odamız. Onun hemen karşısında 15 metrekarelik biraz daha büyük bir yatak odamız mevcut. İki odamızın hemen arasında da zemin kattaki banyo tuvalet bölümümüz. Burası da 5 metrekarelik bir alana sahip. Evet, şu an zemin katımızdan birinci katımıza çıkacağız. Tabii iki katı bağladığımız merdivenimizden de biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Merdivenimiz bu projeye özel olarak ahşap olarak tasarlanmıştır. Tamamen ahşap bir merdiven kullanıldı bu projede. Normal dubleks projelerimizde, standart projelerimizde profilden yapmış olduğumuz merdivenlerimiz oluyordu. Üzerlerini betopan kaplıyorduk. Müşterilerimiz kendi zevklerine göre kaplamalarını yapıyorlardı. Fakat bu projede biraz önce de dediğim gibi tamamen ahşap bir merdiven kullanıldı. Yukarıdaki tavanda görmüş olduğunuz ahşap desenli betopana uyum sağlaması açısından da hem güzel bir uyum yakalanmış oldu hem de şık bir görüntüye ulaşılmış oldu bu projede. Şimdi yukarıya çıkıp odamızı ve odamıza bağlı ebeveyn banyosunu ziyaret edelim. Evet, şu an üst katın merdiven sahanlığındayız. Buraya çıktığımızda bizi güzel bir kuş gözü olarak tabir ettiğimiz yuvarlak bir pencere karşılıyor. Penceremiz hem merdivenimize aydınlatma vermesi amacıyla yapılmıştır. Hem de dışarıdan görüntü olarak binaya modern bir hava katması için uygulanmıştır. Üst katta ebeveyn banyolu yine bir yatak odamız var. Toplamda 112 metrekare 3+1 bir projeydi bu. Üst katta 24 metrekarelik bir alan. Bunun 17 metrekaresi görmüş olduğunuz yatak odamızı oluşturuyor. Yatak odamızın da yine içerisinden bir kapı açılarak 6 metrekarelik bir ebeveyn banyosuna ulaşmış oluyoruz. Ayrıca üst kattaki tavanımızın eğimini size anlatmak istiyorum. Dış görselde görmüş olduğunuz çatımızın bir tarafının uzun, öbürünün kısa olmasının sebebi de standart prefabriklerde kullandığımız çatı makaslarını burada kullanmamış olmamızdır. Burada kullanmış olduğumuz çatı sistemi profil makaslardan yapılma bir sistemdir. O yüzden statik olarak daha verimli bir çatı uygulaması burada yapmış olduk. Zaten odamızın panellerine de dikkat ederseniz kesilerek geldiğini görüyorsunuz. Bu da eğimin ne kadar fazla olduğunun bir göstergesidir.
Evet değerli takipçilerimiz, çok güzel bir ev gezisinden sonra harika bir bahçedeyiz şu anda. Biraz önce indiğimiz merdivenimizi gördünüz. Platform olarak müşterimiz kendisi evinden bahçesine inerken güzel bir merdiven yapmış ferforje korkuluktan. Evimiz görmüş olduğunuz gibi bir tek katlı betonarme evin üzerine oturtulmuş durumda. Genelde bu soruyu bize soruyorsunuz. Bir beton hazır bir binanın üstüne prefabrik yapılır mı? Burada gördüğünüz örnekteki gibi tabii ki yapılır. Ve dışarıdan da aynı renkte boyandığı zaman, pencereler de aynı şekilde aynı renkte kullanıldığı zaman buradaki gibi çok uyumlu güzel bir görüntüye sahip olmuş olacaksınız. Değerli takipçilerimiz, bugün Kayseri'deydik. Çok güzel bir şehirdeydik. Çok da güzel bir evi ziyaret etmiş olduk burada. 1,5 katlı dubleks 112 metrekarelik bir ev ziyaretimiz oldu burada. Müşterimiz Mehmet Bey ve ailesine güle güle oturmalarını temenni ediyoruz. Sizler de bu yapılara sahip olmak isterseniz bizleri takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve beğenip yorum atmayı da unutmayın. Kayseri'den hepinize kucak dolusu sevgiler. Villa Dizayn'la kalın.